Al.
Bence Shipyard bizimdir.
Aynen. Cenab-ı mantıklı
Şip yok. Şip mi?
Ship bizimdir ya beyler. Severiz böyle turnuvaları.
Abi birinci olalım. Birinize benden bir elmas.
Hadi.
Hayır,
Beyler hadi beyler bu turnuvayı kazanıp da hadi gidelim küresele kasalım ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
takım var tepemizde.
Cihan abi benim küresel az kaldı.
Beyler tepemizde bir takım var. Şunlara hemen bir silah alıp sıkalım.
Aynen. Hasan bu arada var.
Neredeler lan?
Şipe girdiler. Şipe giriş yaptılar.
O zaman beyler biz şeye gideceğiz sağdan.
Silahım yok daha.
AK var, kullanabilir misin?
Alırım hem de evet.
Bende silah yok ama.
At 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 at.
Ama ne kadar bu kadar çabuk şu piyasa giremez ya.
Beyler bende silah yok lan.
Abi şu an canı kaldı Cenab-ı. Keşke bas.
Celil bizde bir şey yok Celil. Arda gel teleferikle şuraya atlayak. Gel Bulsev tarafına doğru yavaştan gidelim.
Abi bu şeyin üstü var ya.
Allah belanı vermesin.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Üstü var ya burada bekleyen biri.
Atacağın şeyin ya.
<laughs> Ya ne güzel, ne güzel atlatıyorum ya.
Tabela yapıştırıyor. Aklıma çıktı.
Adam sıkıyor. Nereden sıkıyor? Aha tepedeler. Beyler hiç yorulmayın. Hiç sıkma beyler, hiç sıkma. Yorulmayın oradan. Kaldırır zaten.
Koy buraya nasıl?
Bak mezarlıkta falan buraya 3 takım atladı.
Adam sıkmaya çalışıyor da sıkamıyor. Ben onu anlamadım.
Oğlum adam başardı.
Bence gölge tutuşuk abi.
Başarmış.
Göl burası full şu an boş gel gölge tutsak.
İkili pompalıyı kim güzel kullanıyor?
Kimse.
Ben kullanırım da bende var. Cenab-ı şimdi onları burada bence bekleyelim ha. Onlar gelecek.
Beyler şu gölge eve geçeceğiz.
Tamam.
Gölge eve geçelim, onlar gelecek. Buraya da takım gelebilir bu arada, dikkat edin.
Ben %100
Bence sağlam. Cihan abi en sağlamımıza oynayalım. Şuradan şu birinciliği alalım.
Aynen, birinciliği alıp hemen gidip küresel kasak ya.
Adamlara baktım da sağlam yok yani. O kadar sağlam yok.
Oğlum birimize sıkıyorlar. Kime sıkıyorlar?
Celil orada ne yapıyorsun oğlum? Gel buraya.
Celil'e sıkıyorlar lan.
Aynen abi.
MP40 var, AK var, Scar var, bir tane daha MP40 var.
Scar ve MP40 alırım.
Scar yok.
Celil boş ver adamları.
Adam burada.
Scar yokmuş yalnız. Bir an gaza geldim o kadar silah görünce.
Burada bir var Celil.
Oğlum SMG bıraksana.
SMG var, diğer balkondakinde var. Abi şuraya gelin.
Beyler, adam var adam adam. Cenab bunlar orta altta Cenab bunları vurabiliriz de.
Kanka
Nerede bir dakika?
Abi şey var ya rampa orada.
Ama bende AK var Celil.
Burada da MP40 var. Her yerde var.
Celil gel kanka ya, canına basıp.
Oğlum kim yok ki benim.
Beyler mezarlık boş ha.
Boş değil abi.
Abi Allah Allah Allah. Adam var. Var var sakın düşme.
Nerede lan?
Abi adam direkt görür görmez 132 132 kafa çekti.
Mesela.
Oğlum bu nereden geldi buraya?
Böyle gelmiş lan.
Baba.
Yok. Aa adamlar işte.
C2 bassana abi.
Abi ben de demiştim Lev'de onları bekleyip onlar gelecekler diye.
Aha adam sağda sağda. L evde. Lan telefon kabı yerinden çıktı lan.
Yön nerede yön?
<laughs> 75 L evde adam.
20 canım kaldı. Aa.
Beyler soldan bir kişi benimle gelsin, soldan gidelim biz.
Beyler gel.
Yo hiç risk atmaya gerek yok abi.
Aynen riske atmayak gel. Buz yok.
Riske hiç gerek yok. Buz olmayana bir tane buz veririm.
He buz yok. Bana versene, buzum yok. Neredesin lan Arda?
Cihan abi SMG buraya bırakıyorum. Bir paket SMG bırak.
Olur vallahi alırım. At, at Arda sen. At at buz at.
Attım buraya bir tane.
Buraya da SMG bıraktım. Almak istersen.
Cenab biz o Lev'de bekleseydik onların takımını alabilirdik aşağı. Hepsi orada var ya. Ben söylemiştim abi onlar gelecekler buraya diye. Bu arada çıkar.
Hadi gidek hadi gidek o zaman.
Kanka ben
Abi şey neydi? Mezarlıkta adam var Cenab. Adam gözü.
var, bir de var da.
Aha geliyor geliyor, mezarlıktakiler geliyor.
Abi sıkma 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 Cenab sıkma. Bekle.
Taşın orada bak.
Sık sık. Sonra canı aldı.
Maşa bir bana.
Ben de 100 kafa yedim. 100 11 11 yedim.
Kayanın arkasında mı?
Yok yok. Ben düştüm. Abi bir bakınsanıza.
Buzu kırıyorum da kanka iki tane.
Düşmem. Kit bas. 5 tane kitim var.
Benim bir bulması ben var ya. Almıştım bir kişi.
Evet, şu telefon kabını çıkaracağım ya.
<clears throat> Dedim adamla kaldırdım.
Lan bunlar buradan sanki gitmiş gibi ya.
Bunlar hangi klan? Atamızın değil mi? Hangi olacak?
Atam izindeyiz de.
Bunlar geriler oldu. Önce geri abi bunlar eski onlara benziyor. Geri oldu.
GR'ler öldü ya.
Arda Arda oğlum sakin.
Düştü kanka düştü tepeden sıkıyordu.
Oğlum ben orada iki kişi yatırım da değmez Arda. Gidiyorlar.
Ne yapak? Rush yapak mı onlara?
Halil abi çok teşekkür ederim de kitim vardı. Ama yani ısrar ediyorsan.
Beyler, beyler rush yapak mı onlara?
Orada sen bilirsin canım.
Dur bir dakika.
Beşer tane buzumuz var. O kadar yaklaşıyor.
Aa, alan geliyor oğlum. Alan geliyor. Zaten yapmamız lazım. Gel beni takip etsin bir kişi.
Altta geri arkanda.
Ceyhun abi izindeyiz.
Hadi gidelim. Atamızın izinde olun oğlum.
Alttan gerek abi. Şöyle üstten gerek.
Zıplamayın fazla. Bak tepeden yiyebiliriz ha. Bak tepeden, aynen tepeden yiyebiliriz. İn aşağı in. Tepeden yemeyek.
Aynen. Alan dışı kalk, sıkıntı olmaz. Zıplamayın fazla, zıplamayın.
Aynen zıplamayın.
Bunlar bence geriler Zeynep abi. Bunlar da eski oyuncular.
GR'ler öldü öldü.
GR'ler öldü kanka. GR'ler öldü.
Öldüler mi?
Evet.
Ben bir tane o zaman bunlar şey ya. Eski oyuncular var.
Girelim mi mezarlığa, ne diyorsunuz?
Aslında şu an önümüze çıkmalar var ya, efsane olur ha. Hepsini alır.
Rampayla uçmuş herhalde.
Aynen.
Oğlum
Evet.
şu kulelere veriyor ya alanları. Ama şu kule alanda geldi. Önümüzdeki kule alanda.
Oğlum burası da çok tehlikeli ha. Buradan nasıl çıkacağız?
Diğer kuleye mi gitsek, diğer kuleye daha iyi.
Aynen, gel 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 Zeynep, diğer kuleye geçelim.
Bir geçin siz, adam var, adam var, tepedeler adamlar. Adamlar tepede.
Değil mi?
75.
Evet, drop almışlar da orada. Ben geçebilirim kuleye, geçeyim mi?
75'te adam var.
Arda biz ikimiz geçer. Geçer.
Adamlar yukarıda, elektrik direğinin orada.
Zeynep biz geçeceğiz, gel gel Zeynep gel, ayrı gezme gel.
Abi diğer kule daha iyi de.
Oğlum ben buradan çıkarsam bana sıkarlar. Beni koruyun.
Diğer
Zaten Zeynep.
Gel gel biz seni koruruz gel. Zaten onlar da sıkmaz yerine belli etmemek için.
Benim çok güzel. Aslında bir dahaki kuleye geçsek iyi olur ama oradan bekler.
Evet de kanka artık risk çıkartmaya gerek yok ya. Oraya çıkartmayız adamları, daha mantıklı.
Oğlum iki kişi de o kuleye geçecek lan.
Aynen lan. Arda gel gel, Arda gel gel. Arda gel gel.
Size düşerseniz
Beni çek Ceyhun abi.
Abi L'de adam var, L'de adam var. Korktum ya. Kapatacaklar çek. Arda gel.
düşerseniz
Sakın düşmeyin ha ikiniz de. Dikkatli olun. Kim sıktı Arda?
Bak orada.
Nereden sıktılar?
Orada L.
Ben burayı çok ben burayı sevmiyorum abi ya.
gitme geçecek.
Oğlum kit basın bak, düşerseniz bir daha oyun bitti.
Cenab-ı kim kazanmış?
Bak Celil kanka gösterme kanka ya, gerek yok.
Hiç göstermeyin oğlum. Bize gelen olursa aşağıdan onlara sıkarsınız. Şu an yerimiz çok iyi.
Bak bak bir daha bakamazsa şerefsiz. Tövbe.
Video dedin değil mi lan?
Oğlum o kadar da bir şey olmaz da.
Var ya 18'de bana sattım orada ya.
Oğlum ben adamları görsem ben sıkacağım sniper'la da adamlar gözükmüyor.
Cenab Lev. Aha çok güzel. Abi biz buna beş beşe peşman verelim. Ağza söyle.
Kanka sıkarken bir birimiz bir birimiz. Tamam mı?
Abi normalde gözünü açmak çok çirkin ama Cenab-ı elim alıştı. Şu an sabit duruyor. Hiç alışkın değil. Abi ağaç ama Cenab-ı siz sağa bakın, sağa sol sol pardon. Abi yeşil bakın Cenab-ı. Sıkın onları.
157.
Biz onlardan kaymaz, biz kafa yeriz.
157 lan.
Birini görüyorum şu an ama dur.
Taşın arkasındaki 157.
O da benden biraz yedi. Oo alana bak.
Ne oluyor oğlum? Ulan.
Beyler adamlar bize gelirse buradan bize destek verin ha.
Tamam Celil abdest mi aldın Celil?
Evet, kapat kendini. Veririz Cenab-ı veririz. Destek veririz.
Ben de sizin oraya bakıyorum.
Ya ben niye kar almadım abi ya?
Ah sana geliyor.
Buzu kırıyorum.
Bunlar ya. Abi şimdi ben gideyim Cenab.
Ya düştüm.
Düşmeyin ha.
Aha adam ağaca geçti. Benden kayboldu. Cenab-ı hiç yok. Kırkı Cenab-ı Uçmuş. Abi bizim çıkıyorlar ha. Abi onlar yine bize benziyor.
AVM savaşı yapıyor herkes lan.
Arkamdan sıkıyor oğlum.
Düştü kayadaki düştü.
Bomba atıyorum ona.
Kayadaki o abi alana bak.
Düştü tamamla ya, çık çık çık.
Benim o canım oldu. Benim Allah can oldu.
Oo.
Ay ana.
Bomba yiyoruz lan.
Oğlum size.
Ya biriniz bomba atın oraya.
Abi beni sonra bomba atma ölecek ama.
Benim bombam var da yetişmez oraya.
Attım.
Tamam öldü.
Ne oğlum ya.
Düştü, ikisi düştü. Buzu kır buzu.
Ya oğlum kafa yiyorlar ölmüyorlar.
Bana sıkmaya başladılar.
Buzun var mı? Buzun var mı?
Benim var Cenab bir tane buz at.
İkisi sağdan size geliyor.
Gelsin lan.
Alana girmemiz lazım.
Abi aa, şu ağaca adamlar geçecek değil mi lan? Siz bekleyin oğlum.
Ya bize ya.
Alandayız, gel gel gel.
Kanka sen şuna bak.
Bir neye benziyor? Bak bir bak bir. Neye benziyormuş? La oha! Abi bomba var 199 idi ya.
Ceyhun abi seni kaldır bas.
Buzu kır, buzu kır, buzu kır.
Oğlum. Kötü aha.
Düştü.
57. alay.
7 Allah.
57 alay.
Video çıktı lan.
Hayır be adam.
Yap.
Birinci Ceyhun abi.
57. alay. <laughs> Elinize sağlık gençler.
Helal. Aynen elinize sağlık.
Abi hepsini peşinde kafadayız.
Cenab-ı bu tek maç değil mi?
Tek maç.
Hasan.